De ev soyacağız. Evde gizlice evlere gireceğiz yani. Şimdi eşyalarımızı alalım. Dinamit ve yatak. 3 tane eve gireceğiz arkadaşlar. Şimdi ilk evimize girelim. Bakayım neler neredeymiş. Bak bu ev güzel ya.
Dolabı ben yapsaydım.
Zaten kapalı. Çok dışarı koydum. Hı. Otursam yatsam. Neyse şu eve gidelim. Kanka. 1000 saat sürüyor gitmemiz ya. Şaşırmadım. Camdan girme deneyerek mi? Denesek mi acaba? Ay. Giremedim. Oğlum oraya niye koyuyorsun ya? Ne alaka? Ben de kapıya koyarım. Oldu mu? Oldu de. Ah!
Bir yemek yapıyoruz Bir etler pişiriyoruz.
Yine deneyelim.
Bir yine de burada sebze yemeği yapıyoruz. İnanamıyorum Bilge.
Ah.
İnanacaksın tabii ki de. Ben senin iyiliğini. Sen evlenene kadar
Ah. Ah. Giremedim ben. Dur poşet taktiğini deneyeyim. İşe yarıyormuş. Gözükmedi. Gözükmedi. Nerede? Lan burada şey nerede? Ha. Çal çal çal.
Tuvalete mi yapıyorsun Bilge? Evet, büyük büyük.
Çal çal ha, çaldım.
Fazla da. Ben bir şunu
Kaç.
Sizi gide bir daha sana.
Aa geçtim. Kaçar ben. Birinci soygunumuz.
Merak ediyorum.
Okey. Hemen diğer soygunlara geçelim.
Karşıyla
Ev.
Sen gidersin.
Gel. Kapı açık mı değil tahmin ettiğim gibi. Ama çok kolay girdim oğlum. Burada.
Oo, abim seni soktu yenge.
Yenge. Hop.
Tuvaleti.
Hop. Patlattık kaç. İkinci evimizi de soyduk. Biraz sonra da üçüncü evimize geleceğiz. Siz burada konuşun ya. Ben evinizi patlattım oğlum. <laughs> Ama bu taktiği çok güzel. Adamların önünde.
Bir arkadaşını aramadın.
<laughs> Arkadaşlar biraz sonra arkadaşımla video gelecek.
Hayır, sen aramadın.
Şu eve girelim. Premium.
Hasan.
Abi tamam abla. Ablam arkadaşlar kendisi. Oğlum ev soymak çok güzel. 4 tane olsun ya. Kardeşim öyle girmiyor. Haberin olsun.
Bir domates yenge.
Gördün mü? Gördün mü? Cam içinden geçtim neredeyse, gördün mü?
Evet. Domatesleri attım çünkü temiz olsunlar. Gelinim su gelir misin?
Onu
Hemen. Hani ben alırdım. Hemen hemen ben alırım.
<laughs> adamların gözünün önünde var. Soydum ya. Arkadaşlar bundan sonra videomuz bitiyor. Evden sonra. Bakalım. Buna girmemiştik.
Ben de ondan dedim anne.
Tamam, bu son bu ev kaldı. Kapı açık değiliz. Çok kolay. Selamünaleyküm. <laughs>
Çocuğun çocuk mu dedim?
Ben burada oyun oynuyorum ya.
Çocuklar koşuyordu da. Dedim koşmayın çocuklar düşersiniz dedim.
Neyse gideyim bari.
Ha.
Bunun şey var mı kasası?
Çocuk ağzından aldı bu cümleyi. Ya dedim nasıl ağzımdan aldın çocuklar? Çocuklar koşmayın diye dedim.
Ah.
Onu dedim.
Geçtim.
Hadi demem de. E pardon konuştum da.
Banyoda mı?
Ha, gerek yok. Oğlum telefon var. Gelinim ağzından konuşamaz. Ha anne ağzından konuşmak demedim ben içinden.
Arkadaşlar diğerlere gidelim ya. Ama şu poşette girme olayı çok güzelmiş bu arada.
Bir şey olmaz anne. Bir şey olmaz anne. Bir şey olmaz.
Aha.
Ellerini biliyorlar.
Aha Pilgrim.
Ellerini
Pilgrimleri girme challenge. Ya, çok güzel.
Tepsi niye aldınız ki?
Ay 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 ay.
Bulaşıkları yıkamak için oğlum.
Ay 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 ay.
Orada şişmeye başladı. Yıkıyoruz. Oraya bırak.
Biz balkonda mı yapıyoruz? Evet. Ki. Senin teyzen var ya. Abla.
Bomba yok.
Başka yerde içiyor. Kullanmıyoruz.
Bomba yok aldı. Ay.
Ya şaka yaptınız.
Kaç.
Anne.
Tekerlekli sandalyeye gir.
Evet kızım. Ablam var ya. Sen ablam. Benim ablam fena olur. Anne. Anne değil anne.
Açma.
Yengem bir tost şey yaptı ki yengem. Güzeldir tabii ki. Siz gidin, ben sonra hazırlayacağım. Bak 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 bak.
Ne yapıyorlar onlar acaba?
Gidelim anne. Bak geri gidelim.
Kaçtım ki. Abi ciddi bacak. Ah. Arkadaşlar bu videomuz bu kadar da videomuzu beğenmeyi, like atmayı unutmayın. Bu videodan sonra şunları bir sinir edeceğim var ya. Görüşmek üzere. Bay bay.